Bu niye böyle oldu ya?
Ayup Ayubi. Eyüp buraya al buraya. Sol sol.
Direkt ana binaya alıyorum abi ya.
Marked a location.
Aynen.
Lan oğlum nereye işaretledim? Nereye gittin? Allah'ın delisi. Aşağı düşeceğiz hepimiz. Al bak dedim sana.
Düştük bile.
Head toward this point.
Yukarıda değil misiniz abi?
Atladık zımbırtıyla. Silah yok. Aşağıda kim var?
Rıdvan çöktü.
Tolga abi zımbırtıyla yukarı gel.
Rıdvan temizler.
Gel gel ben atayım. Hiçbir şeyim çalışmıyor ya. Bak karşıda.
Karşıda zıplıyordu abi.
Kankası aşağıdan geliyor ha.
Baygın bir.
Kankası geliyor aşağıdan.
Baygın bir bomba yok. Bomba olsa.
Eyüp neredesin?
Tolga abi adam geldi yanında.
Help!
Çok iyisin.
Lan adam nereye gitti?
Help!
Ben bir komple çift gibi atıyorum ya.
Tamam yavrum.
Bir teleport oyunu yapmışım. Akıllara zarar.
Thank you.
Var mı Tolga abi sen de atayım mı?
Yok.
Gel abi attım.
Adamı teleportla abi karşıya <laughs> çektim amına koyayım.
Tolga abi attım attım.
I got supplies.
Adamlar nerede acaba?
Şimdi bekleyin abi. dört kişi var zaten. Muhtemelen bunlar ayrı. Şu balkona bir çıkalım mı?
Çıkalım da abi balkondan sıkamıyoruz ki.
E B S.
Aha.
Benim niyetim buraya çıkmak abi.
Marked a location.
Vallahi oraya çıkacağım. Adam oradan sıkıyor.
Aynen.
Bekle. Kıpırdama.
Dışarıda.
Marked a location.
Sola indi la.
Evde yok. Yukarıyı molotofladım.
Sola indi sola abi.
Help!
Çok iyisin Tolga abi.
O kadar info verdim Eyüp.
Tamam ulan onu oynadım zaten, eve bakmadım ki abi.
Ortaya aç abi. Zaman kaybetmeyelim.
A few minutes later.
Sağda adam var sağda.
Şimdi. Evdeler abi.
Aynen. Balkonda geziyor.
Aynen. Mavide.
Duralım mı tepelerinde?
Mavinin çatıyı al. Mavinin ya da hangarın çatıyı al. Rahat alırsınız adamları.
Hangarın çatıya almamız lazım yani. Başka çaremiz yok.
Bir şu evde var.
Marked a location.
Yanlış görmediysem.
Tamam.
Açıkla. Bekle.
P doksan oyna bence.
Bekle.
Eyüp.
Abi yakın gelsin ya, uzağa tutturamıyorum.
Öbürü de mavide herhalde.
Aynen. Sen geç oraya. O ona geçecek zaten.
Aa burada burada.
Gidelim hemen Allah abi.
Aynen aynen aynen. Hiç kasmaya gerek yok.
Yelek bakayım da abi, yelek paramparça. Tamam buldum yelekte.
Tolga abi adamın götünden mi vurdun?
Ulan bu içeri girememiştim. He lan.
Ayıp değil mi abi?
Kaşındı ama ben ne yapayım.
Five minutes later.
Her yerinden şişlerim, acımam. Alanı buralarda bitirecek.
Nereye doğru gidiyorum abi?
Ha, maviye girersen sıçarız, haberin olsun. Tepede zaten drop atmış. Tepe kulübeye, kiliseyi alalım mı?
Tepe dolu. Sen söyle kilise mi?
Aşağıdan on ikilerden atış var. Kilisede teleport var.
Bak kilise dedin. Şey sen şey diyorsun tepeyi.
Şey kilise dediğim şurayı diyorum ya.
Marked a location.
Aha, nereye gideyim abi? Benzin az çabuk bir yer söyle.
Benzin de dolu gibi de. Yo değil.
Sen söyle abi, hemen bir yere gideyim.
Ya al altımızı ya. K N T manete var. Oynarız. Ya he he. He dayı he. Millet teleport açıyor. Koyayım.
Şöyle sorulu Ömer abi bak kedisinin
Marked a location.
Five minutes later.
gittiği yöne doğru gitmek lazım da.
Ya oraya gitmek lazım olduğunu biz de biliyoruz da arkamız dolu. Sis yolu yapacağız.
Ben yok.
Teleport yapacağız. Yap Aa aşağı iniyorlar.
Keşke bu kedi ya. Abi teleportu görüyor musun?
Birini çaldı ya.
Yo geldi benimki.
Kulübeden. Abi kulübeden benim olduğum yere teleport açtı adam. Kedimi oradan görüyorsunuz mu bilmiyorum ama.
Ne ne?
Abi buraya adam teleport açtı. Teleport nasıl gözüktü lan? Abi hangara araba geldi hangar. Lan oğlum ben adamları görebiliyormuşum ya kediyle.
Yok yok gözükmüyor abi.
Bu sağdakini alamadılar birini ama ha.
Hmm, sağdaki bir duruyor.
Hangara araba geldi, gözümle gördüm.
Arabayı falan belki görürsün de bir şey göremiyorsun adamları.
Bilmiyorum, buggy geldi hangarda.
Tolga abi beni takip eder misin? Lan atla abi gel teleportla.
Dur.
Abi bir tane attım abi. Geçmeni bekliyorum.
Geçtim geçtim, sıkıntı yok, devam.
Kedi adam kulübede.
Help! Watch out!
Gel gel götü sağlam al. Bak bir tanesi soldan. Ha, tamam ağaç arkası takılıyor.
Ben şundan P doksan mermisi de çeksem tam.
Thank you.
Biraz şöyle geçeyim.
Bak petrolün yanındaki küçük hangar var ya, arkasında teleport açtılar.
Aynen.
Abi ben şu teleportları bir çekeyim şundan.
Abi bir tanesi K önündeki ağacın önündeydi adam. Nasıl gözüküyor oğlum?
Tolga abi girme teleporta, smoke atayım. Abi. Çok iyisin.
Marked a location. Help!
Abi ah be. Can bas, can bas abi.
Cam basamadım ki.
Bas bas. Ağaçta safe takılıyor. Son adam. Keşke sıhhiye dönmeydin, uzun sürüyor. Neyse. O da baygın artık. Teleport attı gibi ama. Abi sağında abi, ağaçta.
Biliyorum.
Helal be.
Çok iyisin abi.